Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifim yapımı çok kolay bir poğaça tarifi. Hem de mayasız poğaça. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Poğaçamız için yoğurma kabımızın içerisine üç adet yumurtamızı kıralım. Arkadaşlar bir tanenin sarısını ayrı bir kabın içerisine aldım ki poğaçalarımın üzerine sürmek için. Diğerlerini ise şöyle gördüğünüz gibi hemen kabımın içerisine döküyorum. Ve içerisine bir su bardağı yoğurdumu döküyorum. Bir su bardağı ayçiçek yağımı döküyorum. Toz şekerimi döküyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Ve bu malzemeleri elimle iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdım arkadaşlar. Şöyle sizler de gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine burada elenmiş unum var. Yarısını boşaltacağım. Tek seferde kesinlikle dökmüyoruz arkadaşlar. Şöyle yarısını boşaltalım. Unumuzun üzerine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı da karbonat katalım. Şimdi azar azar unumu ilave ederek yumuşacık güzel bir poğaça hamuru yoğuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Şöyle hemen yakından sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Böyle pamuk gibi ele yapışmayan bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Arkadaşlar bakın böyle görüyorsunuz yumuşacık bir hamur. Şimdi hemen böyle tezgahımın üzerine matımı serdim ve hamurumu hemen bezelere ayıracağım. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Böyle mayalanma derdi olmadan, içerisinde katı yağ olmadan şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir poğaça oluyor. Çok fazla büyük bezelere ayırmıyorum. Şöyle hemen bezeleri ayırayım. Daha sonra poğaçamıza şekil verelim. Arkadaşlar hamurumu bezelere ayırdım. Şöyle gördüğünüz gibi bu büyüklükte bir bezeye ayırdım. on sekiz adet tam olarak. Şöyle hemen ilk bezemi alıyorum ve parmaklarımla açıyorum. İçerisine burada beyaz peynirim var. Arkadaşlar peynirinizin tuz oranına göre kendiniz tuzunu ayarlayın. İsterseniz içerisine ince kıyılmış maydanoz da katabilirsiniz. Ben bu kez maydanozsuz hazırlıyorum. Bazen de maydanozlu hazırladığımda çok oluyor. Şöyle bolca peynirimizi koyuyoruz ve buradan tutup klasik poğaça şeklini veriyoruz. Hemen üzerine katladım. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aralıklı olacak şekilde dizeceğim. Bütün hamurlarıma poğaça şeklini verip tepsime dizeceğim.
Arkadaşlar poğaçalarıma şekillerini verdim. Tepsime dizdim. Tam bir tepsi dolusu poğaçamız oluyor. Şimdi hemen ayırmış olduğum yumurta sarımı fırçamla şöyle dağıttım. İyice dağıtalım arkadaşlar. Daha sonra poğaçalarımızın üzerine gelecek şekilde sürelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra hemen üzerine susam veya çörek otu, hangisini seviyorsanız, hangisi evinizde varsa onu serpip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderelim. Fırında da altı üstü pişince çıkartalım. Şimdi ben de aynen öyle yapacağım ve son halini sizlere göstereceğim. Sakın bir yerlere kaybolmayın arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı okuyorum. Sizleri de çok seviyorum arkadaşlar. O zaman fırından çıkınca görüşmek üzere. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da aman maşallah arkadaşlar, bakar mısınız bunların güzelliğine? Puf puf kabarmışlar. Nefis bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar poğaçalarım benim fırınımda tam olarak yarım saatte çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle altı üstü nar gibi kızarınca poğaçalarınız pişmiş demektir. Tabi bu fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz yine de kontrollü olarak poğaçalarınızı pişirin. Arkadaşlar yapımı çok kolay, lezzeti ise olay olan bu poğaçayı mutlaka deneyin derim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.